Of Murat hüs gayrın hüs hüs ağlama hüs. Lan ben sana günde tembih etmiyorum onun yanına varma deyin lan. Ben biliyorum durak hele durak hele ayağınız kokuyor işte. Mehmet dediğim bir bulaşık. Sana lise ver tembih ediyorum ki o bulaşığın yanına varma. Başına ne oldu? Yanıma hele. Çek elini. Ama şuna bak Allah'a seversen oğlanın başını niye örmüş? Hüs ağlama indi bir de ben çalacağım. Kanamıyor hüs şişmiş. Senin elin yok mu? Buradan bir taş alıp da sen de onun kafasına çalamadın mı? Pat bizim oğlanın eli. Yürü git şurada abangil tandırdalar elini yüzünü yıkasınlar. Ben de şu Mehmet Ağrıcığından gideceğinin yanına bir varayım. Hatta ağan evde mi? Öyle mi? O Mehmet karın ağrıcığı niye yanına gitti ki acaba ki? Baya mı kaçtı? Bir daha hiç gelmeyecek mi acaba ki? Nanik bacı. Oğlunun gittiğini görüyor mu ki? Ne mi gördü? Anam vallahi bayağı eve süne süne geldi senin oğlan. Murat'la acık oturdular. O yana bu yana devşiklendiler. Ben de minderleri yüzlüyordum. İdemedim. Ellerine birer dürüm verdim. Başımdan sarkıttım. Dedim ki anam çıkın da dışarıda oynayın dedim. İçeri girdim. Bir soluğun içinde oğlanı kara büyüğümü sok sen. Anam ne oldu da taşına nasıl vurduysa oğlanın kafasına aha yumruk gibi şişmiş ki. Böyle mi olur ki? Haydi bir almaz yerine gelseydi oğlanın. Benim hanım nerede kalacaktı İsmail'in elinden acaba ki? Murat küçük ondan kayıracağı yerde bir de o sopa sallıyor. Anam vallahi bu oğlanı sen kayırıyorsun ki. Kimse öte git demeyecek mi buna ki? Vallahi akşam bayram yanına geleceğim. Ne öğrenecekse görsün. Hakkını avucuna koysun ki. Böyle mi olur ki? O bir yaşı. Uşak temelli bunun korkusundan kapıya çıkamıyor ki. Kara büyüğümü avluyor uşağı. Allah beterinden sakla ya Rabbi. Hüs bacım hüs hüs. Beni benzer oğlun yok. Örneğe güzel oğlum. İyi öyleyse Mehmet'i başımıza töredek. Hüs bacım içeriğine girdi. Şurada millet seyre çıktı ki. Milletin içinde rezil mi olak? Allah vermesin ki. Ama bu dediklerin akşam bayramın avucuna bir bir korum tamam Allah izin verirse. Şu konuştuğun lafa bir bak hele bir. Git bacım git ben seninle uğraşamam. Ama akşamleyin görüşürük Allah izin verirse haydi bakalım. Allah beterinden saklasın o bir yaşı.